Alparslan 166 donated 10 Türk Lirası. Ne bağırıp duruyorsun komşu gelecek geçenki gibi iki tokat atacak sakın ol reis. Üzüm, Hindistan cevizi, domates, acı biber, havuç, mısır koçanı, brokoli, salatalık, yeşil yapraklı sebze, avokado, fırınlanmış patates, patlıcan, patates, yer fıstığı, ekmek, kruvasan, baget, ekmek, simit, krep, kızartma tavası, yumurta, peynir dilimi, domuz pastırması, parça et, tavuk butu, kemikli et, hamburger, sosisli sandviç, sandviç, pretzel, patates kızartması, pizza dilimi, taco, burrito, dürüm, sahanda yemek, spagetti, konserve gıda, kaşıklı kase, sahanda yemek.
Piçin donate'i öyle bir donate ki midem gurulduyor ya. Bak yemin ederim midem 5 kere guruldadı donate'i dinlerken. Vallahi çok acıktım arkadaşlar. Böyle bir donate olamaz ya.
Chat'in özel istek parça var reis, yumuşak G'nin yumuşağı sana girsin diyen var, yapmacık gülümseme ağzında termometre olan yüz yapmacık gülümseme ağzında termometre olan yüz yapmacık gülümseme.
A few moments later.
Oğlum atma atma, başımız şişti.
Termometre olan yüz yapmacık gülümseme ağzında termometre olan yüz ağzında termometre olan yüz yapmacık gülümseme.
Başımız şişti, anlamıyor musun? İlla miktarı yükselteceğim, sen de mal gibi kalacaksın sonra. İlla şu donate miktarını yükseltince bunlar susar arkadaşlar. Bunların ilacını biliyorum ben. Hadi 150 TL yaptım miktarı. Hadi git. İstemiyorum arkadaşlar. 150 TL yaptım. Kimse bir şey atmasın bana.
Abi sıfır vuruyorsun. Vallahi bu çar öyle ya. Sıfır vura vura. Teknik karakter. Sen anlamazsın bunu. Oh! Kenan gitti bak. Konuşturdun beni. Saçma sapan yorumunda görüyor musun? Hep senin yüzünden gitti.
Adamın flash yok muydu la? Zor.
Adam bizi kesti oğlum. Pop pop çekti yaptı. W bir saniye vardı. İtem de bitikti bizim.
Güzel.
İtem atsak kesermişiz. Pop pop sikti bizi. Pop pop sikişi.
Riley'imiz de bitti.
<laughs> Pop pop oynayışı ya.
Taşımak için takımı gerekli adımlar yapıldı bakalım.
Fena sikti chat. Denemesek iyiydi. W gelse aslında kesiyordum da W'ye bir saniye vardı ya. İte Eclipse alsam videosu keserdik.
Evet ya, buna
Oğlum nasıl 40 attı?
Parası bitmez Alparslan donated 40 Türk Lirası.
Oğlum ben 150 yaptım.
Yara yedin aslanım, bende para bitmez, iliklerine kadar kullanırım ama
yaptığına emin misin?
Şerefsiz. İlk önce 40 yaptım.
yumuşak G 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 yumuşak G.
40 yaptım ilk önce, sonra 150 yaptım. O 40'lık zamanını yakaladı şerefsiz. 40'lık zamanını yakaladı.
Ya Mr. Marzon abi sakin ol aşkım yazıp duruyor. Bak bu adam Twitch'ten hatırlıyorum bu adam. 2020'den beri aynı şey yazıyor ya. Sürekli bir cümle kuruyor sonra aşkım yazıyor. Yeter artık, çıldıracağım, ben de hatırlamak istemiyorum böyle artık. Mr. Marson yeter.
Abi bu beşli çerezlerle vs atın. O çok bir vs olmaz ya. Katliam olur o muhtemelen. Cinayet, savaş suçu çıkar yani orada, anladınız mı? Çerez 4'e falan bölünür.
Diyorlar ya, bayılıyorum ya chat.
Şunu bir öldüreyim ya.
Bomba.
Oho! <laughs> Bot Jhin shorts çekti.
Dayı çerez de ex değil mi senin ex?
Çerez ex falan değil ha. Komşu kız aradı s**yorsun. O kadar.
Oha. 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 Oha.
Kendi utandı ha. Kendi utandı.
400 TL dağıtıyoruz yani. Oğlum bu ne ya? Dur bir.
Alparslan 166 donated 150 Türk Lirası. Yarra yedin aslanım, 2000 TL attım hesaba, bende para bitmez, ağzında termometre olan yüz yapmacık gülümseme, sahanda yemek konserve gıda dürüm dürüm taco taco spagetti pizza dilimi.
Kapat, bu yağmur sesi de bizi sakinleştirmez biz.
Ezik ya. O kadar lide böyle mi oynayacaksın?
Bloklamaya çalışıyorum. Vallahi blokladım ha. Bir anda StarCraft'a döndü. Warcraft'a döndü. Bir anda oynadığı oyun değişti. Minyon blok skill'lerini kullanıyor.
Benim var. Şimdi salak salak cümlelere tövbe ne çıktı lan? İslami arkadaşlık sitesi Zeynep 34 boşanmış. Yok da kanka, istemiyorum evlenmek ya. Dur. Dur şimdi evlenmeyeceğim.
I have a good flank. I have a good flank. I'm coming. Nisqy, we have to all in.
Okay.
I'm watching, I'm watching.
The TP is Orianna.
Yeah.
Okay, no, it's Shen.
I'm looking Orianna.
Orianna is bot. Orianna coming.
Oh, Orianna shockwaved.
Orianna flash?
Bro, no way we are winning 4v5 by the way. No way. Don't die, don't die.
Orianna no flash, okay?
Free dragon, free dragon, don't die.
Okay, Orianna no flash.
My flank was crazy.
Crazy flank from Armut.
Bu minimum bağış miktarı da 300 TL kaldı. Bu gece böyle kalsın olmazsa ya. Kimse donate atmasın. Alparslan öyle adamı göt ederim. Haberin olsun koçum. Benimle uğraşma.
Oğlum
Bir dakika, ne bu?
Göt eden Alparslan 166 donated 300 Türk Lirası. Bende para bitmez kardeşim, anlamadın mı? Hala chat selamlar dekolteni yerim abi, elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı yukarıyı gösteren işaret parmağı elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı.
Bir de diyor ki 600 yap kral, ne gelen atmasın donate.
Farmımız fena değil ya Kayısa matchup'ına göre.
31.
Benim de 31.
Valla.
Lan 50 gold lazım da.
Bu arada 3 kişinin
31, Anıl'ın da 31. Çok iyi.
Oha.
Crystal 32.
Oğlum bu ne lan?
Atakan abi bozmuş.
100 yılda bir gelen 31 tutulması.
Up lane'e geliyor adam. Arkadan. Buradan geliyor.
Oynarız. Oynarız, oynarız, oynarız. Çok güçlü.
Emin misin? Al o zaman. Aa siktir ya. Evet, zonluyorum hepsini.
Benim şeyim iyi, pozisyonum iyi, devam et. Fena vuruyorum, devam et.
Devam ediyorum, bu ölümüne devam ediyorum hem de. Hadi yeni bir penta daha ama.
Gördün play'i.
Bunu öldürürüz bence.
Enemy Jungle so good. Sejuani Smurf demişler. Yok ya, değilim Smurf. Yok, Smurf değilim kanka. Sadece iyi oynuyorum oyunu.
Kariyerinde hiç FB'den teklif aldın mı? Bir tanesini hatırlıyorum ya. 2017 sonrası almış olmalıyım. Frozen istiyordu beni. Olmadı ama ben Sup'ta devam etmek istiyordum. 2019'da o Sup'a geldi sonra. Neden gitmedim kanka tam hatırlamıyorum ya sebebi. Bir tane gıcıklığım vardı ama.
Belki yanlıştır, doğrudur bilmiyorum ama o aralar şey olmuştu. Hades galiba Sup'ta akademi koçu muydu neydi tam bilmiyorum. Yarı yıllığına falan galiba Sup yollamıştı. Sonrasında geri almadı ama. Yıl sonra falan işte sezon sonra istedik. Vermediler. Öyle hatırlıyorum en azından muhabbeti. Bu ara Pades'i benim gözümde en azından vermeleri lazımdı. Bildiğim kadarıyla. Hades değil lan, Pades, Pades. Ne Hades'i?
Olmaz ikisi.
Alparslan 166 donated 10 Türk Lirası. Sa reis geçen seni Mersin Bit Pazarında gördüm adama yayıncıyım insanlara hava yapmam lazım bana en ucuzundan klima buzdolabı versene diyordun YKS'ye girmiştin değil mi sen de kaç bekliyorsun?
<laughs>
Böyle bir şey var.
Bu ne yapıyor ya?
Çok kötü şeyler olacak bugün.
Kendi kendine penta atıyor çar. Ay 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 ay.
That is why I've been waiting for someone like you. That is why, that is why I've been waiting for someone like you.